Soğanımı koyuyorum. Çok faydalı, çok lezzetli ve bu aylardan itibaren kuru fasulye tam zamanı. Yazın sıcak oluyor ve özlemişiz kuru fasulyeyi. Bakliyat tüketmek çok güzel. Ve kapya biberiyle yeşil biber de birer tane koydum. Ve bir tane soğan koydum. Orta boy. İki tane biber koydum. Yeşil biber, bir tane kırmızı biber. Ondan sonra iki domates, kuru fasulye haşladım. Akşamdan suya koydum. Gazı gitsin diye. Baharatları koyacağım birazdan. Kimyon, karabiber, pul biber, salçamız var. Ve domatesimizi şu an koyuyoruz. Biraz kavuracağız. Kimi kuru fasulye yapıyor, domates koymuyor. Ama domates lezzetini veriyor, daha kıvamını alıyor. Çok güzel lezzet veriyor domates. Yani domatesi koymayı bence tavsiye ediyorum. İyi ki kaynar domates kaynasın. Biraz pişmesi lazım. Çok değil çünkü fasulyeyle kaynayacağı için. Salçamızla biraz beraber kıvamını almak için kavurduk ve kuru fasulyemizi koyuyoruz. Ve lezzetin birleştiği yer kuru fasulye. Kuru fasulyeye yakışan kemikli et. Kemikleri çok lezzetli, kemiklerinde ilik olduğu için vitamin, bütün mineraller içinde çok güzel. Fasulyemizi de koyduk. Biraz fasulyeyle kaynattık, pişirdik. Pişmesi gerekiyor. Ve baharatlarını koyacağım. Bir bardak kemikli suyum vardı. Et suyum. Koyuyorum onu.
Ve daha sonra kaynar suyumuzu kettle'dan kaynatıp kaynar suyu koyuyoruz üstüne. Boşaltıyoruz böyle. Ve kaynamaya bırakıyoruz. Size bir püf noktası vereceğim. Bulgur pilavı sade yaptığınız zaman bir tane kapya kırmızı biber, üç diş sarımsak, dört diş sarımsak koyabilirsiniz. Ve şu an tam zamanı kapya biberin. Çok vitaminli, çok güzel. Dolaba koymak için birebir yani şu an tam zamanı alıp da dolaba koyabilirsiniz. Pilavımızı pişiriyoruz, yapıyoruz pilavı. Şu an pilav az kaldı. Suyumuzu da koyduk. Biraz da altını kısıyoruz. Kısık ateşte pilavımızı kaynatıyoruz. Suyumuzu da koyduk. Biraz da altını kısıyoruz. Kısık ateşte pilavımızı kaynatıyoruz. Soğan piyaz yapıyoruz. Soğanımızı doğradık. Sumak, tuz ve karıştırıyoruz. Kuru fasulyenin yanında çok güzel olur.